<laughs> Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sabah rutinimi çekiyorum. <laughs> Yataktayım şu an. Saat bir bakayım. sekiz kırk bir. Öyle yani. Çok uykum var. Neyse isterseniz elimi yüzümü falan yıkayacağız. Ama ondan önce arkadaşlar yatağımı toplayacağım. Çünkü yatağım darmadağın. Bu yüzden önce yatağımı toplayalım ve sonra da elimi yüzümü yıkamaya gideriz. Hadi bye. Evet arkadaşlar, şimdi yatağımı topladım. Şöyle. Ee, biraz güneş vuruyor. Neyse gidip şimdi üstümü yüzümü falan yıkayacağım. Tuvalette o zaman görüşürüz. Hello. Evet arkadaşlar, şimdi pijamalarımla sizi karşılıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi yüzümü falan yıkayacağım ve e, işte vesaire onun gibi şeyler yapacağım arkadaşlar. Aa, elime niye şey yaptık? Şimdi suyumuzu açıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, sizlerle Şimdi arkadaşlar dişlerimi fırçalamam gerekiyor. Diş fırçamı hemen alayım. Aa, diş macunum nerede? Bir şey düşürdüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diş fırçamı aldım ama diş macunum yok. Annem sanırım almış. Bu yüzden gidip diş macunumu alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi diş fırçam burada. Bir de diş macunum burada. Şimdi bunlarla önce bir şey yapalım. Evet, şimdi çok fazla oldu. Bir de acı bir şey bu. Ah, elime bulaştı. Bugün ne oluyor bana? Bir bir şeyler düşüyor, kırılıyor.
Neyse tamam, şimdi bundan az, azıcık, evet oldu. Şimdi bunu koyacağım şöyle. Ve ding ding şu an burada. Şimdi fırçalamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dişlerimi fırçaladım. Diş, e, diş macunumu yerine kaldırdığıma göre şimdi çıkabiliriz. Hadi odamda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi odama gelmiş bulunmaktayım. Ee, şimdi ne yapacağımı sorarsanız şimdi üstümü giyineceğim. Şimdi bu dolapta ne giyinsem? Ne giyinsem? Şöyle, şöyle. Ne giyinsem? Önce bir alt seçelim. Bunu giyineceğim. Bu taytımı çok seviyorum. Bu bir tayt bu arada. Şimdi şunu. Ding. Şimdi üstüne ne giysem acaba? Acep derken yani o <laughs> şey anlamında. Acaba. Bunu giyeceğim. Bunu çıkarmaya görüşürüz. Kardeşimin beşiği de burada. Hey. Şimdi bir de çorap seçmemiz lazım. Tamam, o kadar önemli değil. Tamam arkadaşlar, ben üstümü giyince size haydi bakalım görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, üstümü ve altımı giyindim. Şimdi şunları toplayacağım. İki dakikalık durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, artık burada yoklar. Evet, şimdi arkadaşlar saçlarımı, saçlarım darmadağın.
Ee, bu yüzden saçlarımı toplayacağım. Bu yüzde yüz gerçek bir video. Çünkü bakın arkadaşlar, saçlarım dağınık. Saçlarım saçlarım. Yani o kadar diyorum. Şimdi arkadaşlar tarağım banyoda. Yani zaten saçımı toplamayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar banyoya gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, banyoya gelmiş bulunmaktayım. Şimdi saçlarımı falan toplayacağım, yapacağım vesaire. Bu arada buralarda da lekeler var. Onlar sulu boya lekesi, pardon guaj boya lekesi. Ama olsun, ben bu, bu şeyi çok sevdiğim için sivitimi. Bakın görev hazırım yazıyor arkasında da. Tamam, şimdi saçlarımı tarayacağım. Saçlarımı yaptığımda artık görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Saçlarımı yapınca. Evet arkadaşlar, şimdi hazırım. Evet, saçlarımı böyle yarım yaptım. Çünkü e, uzun süredir böyle yapmıyorum. Bir kere böyle yapayım dedim. Ve şimdi arkadaşlar isterseniz kardeşimi görelim. İçeri gidince görüşürüz. Aslında içeri şurası hemen. Bir dakika. Ablacığım. Gel. Gel bak.
Ay seni özledim.
Bak burada kimler var. Arkadaşlar kardeşim yemek yiyor. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Sabah rutinim bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.